Sınav başladı. Soru çözümlerine geçtiniz. Soruları çözerken dikkat etmenizi istediğim bazı hususlar var. Öncelikle şunu unutmayın. Soruyu anlamak aslında çözümün yarısıdır. Bazı cevaplar soruların içerisinde gizlidir. Bunun için sorunun ve seçeneklerin tamamını okuyarak ne istendiğini tam olarak anlamaya çalışın. Sorulara kendi yorumunuzu asla katmayın. Parantez içine alınmış, koyu yazılmış, altı çizilmiş, olumsuzluk ifade eden kelimeler varsa dikkat ediniz. Paragraf sorularında önce soruyu okuyunuz. Uzun soru zor soru demek değildir. Sayısal sorularımızda muhakkak işlem yapınız. Bu işlem için soru kitapçığınızdaki boşluk alanları kullanınız. Sözel sorularınızda okurken önemli gördüğünüz yerlerin altını çiziniz. Dikkat! Yorulduğunuzu hissettiğiniz zaman zihninizi ve bedeninizi bir dakika civarında dinlendiriniz. Şakaklarınıza masaj yaparak, su içerek, gözünüzü kapatıp nefes alarak kendinizi dinlendiriniz. Cevabı hatırlayamadığınızda telaşlanmayınız. Bütün soruları doğru cevaplamalıyım beklentisi içerisinde olmayınız. Testteki soruları sıraya göre çözünüz. Eğer cevabını hatırlayamadığınız soru olursa geçiniz. Turlama tekniği yapınız. Turlama tekniğini daha önce uyguladığınızı eminim. Ama ne olduğunu söyleyeyim. Geçtiğiniz soruyu zaman kalınca geri dönerek tekrar sırayla bakmadır. O halde sınavda yapacağınız bu uygulamayla daha sonra hatırlayacağınız cevabı da bulma imkanınız vardır. Başarılar diliyorum.